Lan dur sesim.
Aa, abi taşıyacak adam.
Alo.
Alo abi hadi.
Kemal bir davet
Oğlum sen bizi niye bıraktın?
Abi taşıyacak adam lazım, çok zor.
Alo.
Abi hadi başlasın.
Ya bu çocuk. Grup sessiz sohbet açık. U mu? Alo. Cino.
U abi, U.
Evet abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Immortal gelmişsin.
Hemen değiştirelim hesap abi.
Kemal davet atsana.
Yok mu Cino diye bir hesabı Smurf?
<laughs> Öyle dişini sıkarım.
Cino yapayım hemen bir tane. Aa go go go.
Asiktir asiktir. Ama yüzde doksan diyor moruk. Bir puan için oynanmaz ya.
Abi,
Lan böyle olmaz, böyle olmaz. Böyle bizi yerler.
Of nerede ya?
Cino jet salsana kanka.
Ayıp ediyorsun abi.
Eyvallah.
Gidiyor muyuz abi yoksa ben kaçayım.
Oğlum böyle girmeyek. Varsa işte, Smurf'ün varsa.
Dolu dolu kanka dolu.
Böyle girelim de bizi banlar. Kemal'le beni banlarlar böyle girersek.
Dolu deyin. dolu yani.
Tamam abi iyi oyunlar, iyi yayınlar.
Seviliyorsun Cino'cum.
Görüşürüz kardeşim.